Bir ürünün hazıra çekilmesi için öncelikle siparişe gitmemiz gerekir. Bunu e, siparişlerden seçerek yahut müşteri arama sayfamızda fiş numarasını yazarak siparişe gidebiliriz. Burada siparişlere gelelim. Bakın burada bazı siparişleri görüyoruz. Örneğin şuradaki e, siparişe baktığımızda altı yüz elli altı numaralı sipariş. Bunun yanında işlemlere baktığımızda sipariş işlemleri var. Buraya tıklayıp siparişi hazır et deyip uygula dersek ürünümüz hazıra çekilecektir. Bakın burada ürün hazırlandı konumuna geldi. Ya da bir diğer şekil olarak alttaki siparişle gösterelim. Siparişi çift tıklayıp siparişe girebiliriz. Bunu dediğim gibi müşteri arama sayfasından ürün numarası girip Enter'a basarak da buraya gelebiliriz. Müşterinin adını yazıp çift tıklayıp oradan da bu siparişe gelebiliriz. Burada ürünleri görüyoruz. Bunlardan herhangi birini seçip sadece bu ürünü de hazıra çekebiliriz bu şekilde. Tek tek. Ya da aynı şekilde bunları bir hazır değil haline gelelim. Ee, ürünleri hazırla diyebiliriz tamamen. Bu şekilde de hazıra getirebiliriz. Ve hazırlandı dediğimizde S M S ayarlarını yaptığımızda istersek müşteriye hazırlandı diye mesaj da gidebilir. Bu şekilde farklı seçeneklerle ürünlerimizi hazır hale getirebiliriz. Burada hazırlandı dedikten sonra kaydet dememiz gerekir. Ve bu şekilde, e, işlemimiz başarılı bir şekilde hazıra çekilmiş olacaktır.